Bir pazar sabahıydı,
Ben Atatürkçüyüm.
Ankara kar altında,
Ben Cumhuriyetçiyim.
zemheri ayazıydı,
Ben laikim.
yaz güneşi koynunda.
Ben anti-emperyalist. Ben tam bağımsız Türkiye'den yanayım.
Ucuz can pazarıydı, kalemim düştü kana, kalemim düştü kana.
32 yıl önce bugün 24 Ocak 93, bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olmamayı kendine şiar edinmiş Uğur Mumcu'yu bir suikast sonucu kaybettik.
Zalimler pusudaydı, kalemim düştü kana.
Uğur Mumcu, Türk basınının cesur kalemi. Fikirleriyle karanlıkları aydınlatan bir araştırmacı ve demokrasinin yılmaz savunucusu. O gün ve ondan sonraki birkaç gün gözyaşlarımı tutamadım. Benim için sanki bir abi, yoldaşın da ötesinde bir büyüklük abidesiydi. Hiç tanışmadık aslında.
Bir kırık gözlü yürekli yiğitlere altın.